Merhaba arkadaşlar. Bugün Windows on birde sessiz mikrofon sesini nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Önce mikrofon ayarlarına gidelim. İşte mikrofon. Arka plan. Sistem, ses. İşte burada mikrofon var. Ses çok düşükse bu kaydırıcıyı yukarı çekin. Bu yeterli olmazsa ses sekmesine gidin. Sağ tıklayıp ses ayarlarını seçin. Aşağı kaydırın. Daha fazla ses ayarı, kayıt. İşte mikrofonumuz. Özelliklere tıklayın, seviyeler var. Hassasiyet ve ses yüksekliğini buradan artırabilirsiniz. Bu da yetmezse farklı bir format deneyin. Hala sorun varsa mikrofon sürücülerini güncelleyin. Bunu başlattan yapabilirsiniz. Aygıt yöneticisine gidin. Ses giriş çıkış aygıtlarını bulun. Mikrofonunuzu seçip sürücüyü güncelleyin, yeniden başlatın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.